Hadi şimdi bir D de.
Diman.
Hayır bir dakika. D de.
Di. Di.
Na de.
La.
Mit de bir de.
Ah!
Mit de.
Mi.
Dinamit de. Hadi dinamit de.
Hadi fotoğrafını çek.
Ha, Fotoğrafı boş ver. Dinamit de dinamit.
Timani. Hadi fotoğraf.
Hadi gel buraya gel. Yanıma gel.
Ya da.
Hadi çek fotoğrafımızı.
Ya fotoğraf ne fotoğraf meraklısı ya? Gel buraya.
Gel.
Ben Kar Kulesi gibi konacağım.
Şöyle gel. Şu tarafa gel.
Buraya gel Ahmet. Hadi D de.
Fotoğraf çekmiyor.
Di.
Na de.
Mi.
Na de.
Hı.
Mit de şimdi bir de.
Mi.
Dinamit de.
Dimanit. Hadi çek fotoğrafını.
Dinamit.
Ya fotoğrafını niye şimdi iyi.
Peynir. Peynir.
Peynir.
He? Ne diyemiyor Ahmet?
Hadi, hadi anne.
Pe- peynir de bakayım mı?
Peynir.
Diyor işte.
Ona diyor. Bir dinamit.
Hamur de.
Hamur.
Başka bir, bir ilk ilk söylediği kelime bu işte. Yani söyleyemediği kelime.
Kalorifer diyebiliyor mu?
Söyle bakalım.
Kalafure.